Hepinize selam dostlarım, ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda Yasuo A D carry oynuyoruz dostlar. Yanımızda Braum var. Karşımızda ise göreceğiniz üzere Samira ve Soraka ikilisi var. Yani Braum olduğu için yanımızda kolay bir koridor olacağını düşünüyorum ama bakalım. Şimdi klişemizi verdik, koridora geldik. Fakat şöyle bir problemimiz var. Evet, biz ikimiz olarak güçlüyüz. Bro, ikimiz olarak. İkimiz güçlüyüz Braum'la ama eğer Soraka güzel oynar ve E'sini düzgün kullanırsa biz içlerine girdiğimiz zaman düz vuruştan başka herhangi bir şey basamayacağız anlamına geliyor. Çünkü Soraka'nın E'sini biliyorsunuz. Direkt susturuyor abi, yetenek kullanamıyorsunuz içerisindeyken. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Pasifimizi aldı. Level iki oldular. Şu minyona vuruyorum ki biz de olalım. Aynen kanka. Ee, bir tane daha vurdum. Q'yu bekletiyoruz. Şimdi bitkinliğe atıyorum abi. Ve ilk kanı döküyoruz dostlar. E'ye attık. Düz vuruş. Bir tane daha attık. Flash atacaktır tahminimce. Şunu kestik. ikide iki yaptık. Gayet tatlı bir şekilde de buradan koridoru ittirelim ve base alalım. Şimdi iki skorla başladık. Bizim için gayet okey. Şöyle W'yu açtık artık burada. Kenarlardan yetenek deneyecektir bizim kafamıza Soraka kardeşimiz. Şöyle bir hortum tutturuyoruz ona. Güzel bir şekilde canını azaltıyoruz. Koridor burada bizim üstümüze geliyor abi. Burada ekstra bir şey yapmaya gerek yok şu anda. Tamam. O W'nu kötü attın sanki ya. Ama sen de o E'ni çok kötü attın kanka sanki. Bunu öldürdük. Buna vurmaya devam ediyoruz. Etmeyelim. Aslında çıkmamız lazım. Diana geliyor çünkü buraya. Şöyle oraya bir tane Q attım. V de geldiğini söyledi. Gayet tatlısın çocuğum sen. Dur bakalım. Ah be. Anla ki. Tamam, okey. Ee, Katarina da geldi. Şöyle W atıp arkasına geçiyorum. Oo, Flash W geldi Samira'dan. Okey. Yani oraya oynamamamız gerekiyordu zaten. Ve bu şekilde de topladılar abi skorları. Şimdi üç sıfırdık, üç bir olduk. Samira burada bir yerde base atıyor. O yüzden şöyle base'lerini bozmaya çalışacağım. Ve bozdum da. Gayet tatlı oldu bizim için. Şöyle bir bunu kestik galiba. Okey. Şunu da kestik mi? Çok güzel oldu. Gayet tatlı bir şekilde. İkisini de kestik abi. bir ve iki. Yani şu E'leri stacklemek çok önemli Yasuo'da. Bunları yaptığınız sürece kazanamayacağınız koridor yoktur abi ya. Şimdi Diana gelip beni kesebilir ama beni kesmesi hızlı base olur. O yüzden hiç geri adım atmayacağım. Şu Braum gelmezse buraya bir tane yüz yirmi beş gol ilaç gibi gelecektir. Çok iyi.
Şurayı şöyle seriden pushladım. Şimdi altı level oldum ve base atıyorum dostlar. Bizim takımda beş skor varken hepsi bizde dostlar. Şuna direkt ultiyi atıyorum abi burada. Onu kesmemiz lazım ama artık ya kanka. Ya bitkinliği atmak istemiyordum da. Atayım madem. Yoksa yapamayacağız bir şey. Evet, altı skor var takımda, altısı da bizde. Bizim takım felaket şu anda. Karşı takımın da beş skoru var bu arada. Bizim takım direkt intliyor abi. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Şimdi buraya bir kuleye vuruyorum ama. Tamam. Yani saldırsaydı kesebilirdik aslında çocuğu. Oy benim Q'nun rezilliği. Ah, yanlış yaptım. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Tamam, çık buradan kanka. Hiç şey yapma, oynama. Gel bana double at. Tamam, bunları buradan koruduk. Ultim var beş saniyeye. Ama işte o çocuk bizi kesebilir, sıkıntı ve Katarina geliyor. Hiç burada base atmıyoruz. Ölürsün kanka orada, haberin olsun. Şimdi bizi bayağı zorlu bir oyun bekliyor galiba. Yani takımın altı skoru var. altısı bizde, geri kalan rakip takım sürekli bizim takımı paramparça ediyor abi. Ki hani bizim karşımızdaki rakip de kötü oynamıyor bu arada. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Umarım taşıyabiliriz. bir v dokuz atarız Yasuo'yla. V yani sadece orman dönüyor ve orman dönmesine rağmen Diana'nın yükleri ondan daha önde. Ve çocuk bir sıfır, bizimki sıfır bir. İlginç bir oyun dönüyor, bakalım. Sorakası da geldi bunun. Bu eleman ağır yara almış mı peki? Almamış. Hmm. Buraya oynamak istiyorum ben ya. Çok güzel. Ama öldük maalesef. Bir ulti. Bir tane daha aldık, öldük. Yapacak bir şey yok. Şimdi az önce iki tane skor aldık ve öldük maalesef. Fakat yani bazı skorları almak zorundayız. Çünkü sadece koridorda bu ikisini kesersek bir şey yapamayız. Ya hoş gerçi az önce yine koridordakileri kestik sadece. Sonra kafadan öldü de. Yani yapacak bir şey yok. Skor almak zorundayız dostlar. Bu oyun taşımamız lazım. Takımın dokuz skoru var. Aa, Y skor almış. Güzel. Şuradan first tower alabiliyoruz mu acaba? Ben kuleye vuracağım. beş yüz canı var şu anda. Savaşmasınlar. Ben kuleyi alacağım. Bu kuleyi almak bizim için worth. Tamam. Umarım savaşmazsınız. Çok güzel. Şimdi buraya doğru bir koşalım bakalım. Burası totemli kanka. Ben sana söyleyeyim. Bilmem haberin var mı ya.
Okey. Şöyle bir ulti. Oraya bir W. Güzel oynadık. Tutturamadık ve stun mı yiyeceğiz? Sen bir gel bakayım buraya zilli sene. Yalnız o ultisini açarsa sıkıntı yaşarız. Tamam. W'müz geliyor abi. Yavaş bir şekilde oynayabiliriz. Yani kanka saldırsana ya. Gözünü seveyim ya. Twisted Fate gelecek hala. Bak ultisi var abi de. Şimdi koşuyoruz bakalım. Şu Samira'yı yakalarsak çok tatlı olur. Hadi bas bir tane daha Q. Ya kanka. Güzel. Shutdown'ını benim almam tatlı oldu ya. Şu kurtçukları falan alın. Alameti alameti bir şey alın kanka. Bir işe yarayın. Şimdi buradan bot side'a gideceğiz dostlar. Bot side'da şu Katarina'yı bir kesersek tatlı olabilir. Dur bakalım. Gel kanka saldır bana. Şuna koş kanki. Buna oyna. E güzel. Ah be, bir tane daha düz vuruş çıkartabilseydim stun yiyordu. Şimdi bu oyun çok hareketli oynamak zorundayız. Yoksa bizim takım ekleyecek göreceğiniz gibi. Bunu kestiler. Güzel. Ulti bilerek attım. Sırf alan yerleşi yapmak için. Yani buraya hızlı gelmek için. Skoru alsınlar. Sıkıntı yok abi. Bunu keseriz bu arada. Ya neyin pingini atıyorsun? Sen bir tutsana ya. Aptal herif seni. Git bota git kanka, bota git. Maymun musun sen? Şuna vur abi. Tempo girdiğim için bu arada bayağı güçlüyüm ben ya. Ölelim burada Soraka'ya. Shutdown'umuz varsa verelim ama yokmuş. Şimdi yukarıda bir savaş oluyor. Şu Katarina'yı bir saldırın bakayım kankiler. Direkt ultiyi basacağım ona. Kaçamasın sağa sola. Çok güzel. Şimdi alamet aldırıyoruz takıma. Karşıdan şu çocuk Smurf gibi gözüküyor. Yöneleri de güzel oynuyor. Yani her yerde olmamız lazım dostlar. Eğer oyunu kazanmak istiyorsak. Diana'yı gördüğünüz gibi aşağıda. Ejder pitinin oralarda yirmi iki saniye ejderha çıkıyor. Buraya oynamamız lazım. Şöyle bir de ping atalım. Buranın minyonları var. Bizim Twisted Fate ölmüş abi. Kanka ona gerek yoktu ya. Biz alırdık zaten ki. Neyse. Okey. Diğerine de vurdur. Diğerine de vurdur madem. Hadi. Gel ejdere. Gel ejdere gel. Şu ejderi serici alalım. Ben bunu patlatıp geleceğim o ejderi. Bir anda rakip oradan uçup gelmesin. Onlar bir tane ejder almış. Biz de bir tane ejder aldık buradan. Çarpı yokmuş bizim çocuğun. Sen inanıyorum ki olmasa şey çarpın olsa onu çaldırmazsın kanka. Ulti atmadığı için bekliyorum.
Şöyle. Oğlum bayağı kötü oynadım bu arada. Ben bayağı kötü oynadım ya. Ulti basamadım orada. Anla ki. Şu top lane'e bir koşalım bakalım ya. Ne oluyor? Samira öldü. Güzel. Aa, hiç koşmayacağım oraya. Şu farmları alalım buradan. Yukarıya doğru koşalım. Oradan daha kulenin birincisi duruyor abi. Tipe baksana. Bizim çocuk orman eşyasını falan bitirmemiş. Şu kuleyi alalım artık şuradan ya. Bu kulenin vakti gelmiş. Yone on iki level, biz on level'ız abi. Yani sürekli midde bir şeyler yaptığımız için level'da bir tık geri düştük. Dur bakalım. Orası totemli kanka. Oynama hiç. Yone burayı kesebilir ya. Kulenin altından çıkmak lazım. Minyonumuz da yok, oynayamayız. Sonra onu bir de fuller de gerçi ağır yaram var ya. Çocuk sarhoş abi. Bira falan da içiyorum yazdı chat'i. Bu çocuğun arkasından hiç koşulmaz. Çocuk sarhoş. Şöyle aşağıya koşsak ne oluyor peki? Oğlum ya. Ah bir geri hızlı atsaydın ya. Direkt bunu atıyorum ultiyi, bunu keseceğim. Şu an oynayabiliriz. Şöyle arkayı kesiyorum. Ya ama Diana burada atlarsa bizi keser. Ah, flash bizim flash bizim bayağı kötü oldu. Takım yok ya. Tek başımıza taşımamız lazım bunları. Şimdi dostlar şuraya şöyle bir koşuyoruz ama dur bakalım ne olacak buradan. Acaba bir şeyler yapabileceğiz mi? Pasifimizi aldı çocuk bizim. Yani bu da vurmaya başlamış ki. Şuna baksana, bir tane Q'su nasıl hasar vuruyor. Kesin abi. Atın ultisi tam mı tam bir şey de keselim şurayı. Şuna ulti atıyoruz buradan. Heh, öldü. Kule vurmasa ölmezdi bu arada. Şu da kesemezdi şu eşek onu. Sonra kabralara falan her yere totem atıyor koştuğu yere. Şimdi kim var? Diana var. Diana bizi kesebilir mi? Ya bizim level bayağı kötü kaldı bu arada. Gerçekten bayağı kötü kaldı bizim level'ımız. Takımı kastıralım ya da takımla bir şeyler yapalım diye gittik ama bizim level gerçekten bayağı kötü kaldı şu anda. Toparlamamız lazım. Şimdi bizimkiler şurada Katarina'yı kovalıyor. Aşağıdan da bir kocaman devasa bir dalga şey geliyor. Farm geliyor abi. Yani at ultini bakayım evladım oraya. Şuna bitkinlik atıyorum. Da onu benden atma kanka ya. Ya onu benden atma ya. Yani onu benden atma ya. Aptal herif seni. Niye benden uzaklaştırıyorsun ki adamı? Şimdi şöyle ki ben aslında az önce bitkinliği kullanmamam gerekiyordu. O bitkinliği Samira'nın üzerinde kullanabilirdim abi. Çünkü Samira acayip fazla hasar vuruyor ve ben herhangi bir şekilde Zırh kasmadım. Bakalım şu kuleye vuracağım. Yone ölü, Soraka midde, Samira midde, Diana falan da mid side'daydı en son. Şurayı alırsak güzel olur. Bizimkilerin tek yapması gereken şu anda savaşmamak. Şu minyona vurmuyorum. Tamam, buraya atlayamaz. Şöyle bir hortum attım, gelmedi. Okey, buradan bir base atalım abi. Şu an savaşmamalısınız. Bekleyin, ben geleceğim. Şimdi buradan bizimkiler öldüğü için maalesef bir şey yapamıyoruz. Çocuklar sürekli ölüyor. Karşıdaki Samira da Smurf. Güzel oynuyor. Ultim var. Dur bakalım, buraya bir ulti attırırlar mı bize acaba? Tamam, o Katarina o kuleyi alsın ya. Sıkıntı değil, o alsın onu, bir şey olmaz. İnhibitörü açtırmayız diye düşünüyorum. Dur bakalım. Aynen, koçar zaten o. Şimdi şuradan ikinci kuleyi koruyalım. Diana sadece farm yaptığı için level'da ve X P'de bayağı yüksek. Önde çocuk. Tahminimce oralarda Diana var. Beni baitliyor olabilir. Dur bakalım. Ha, tutturdum. At ona ultini. Ultisi yok ki. Oynayın abi. Arkasından Samira gelecek yalnız oranın. Şu maymunu baitlememiz lazım ya. Tamam, bunu da kestik abi. Güzel. Şuradan çocuğu keseriz ya. Gelin buraya. Keseriz bunu. Tamam. Tamam, kestim onu da. Birazcık kaçarak oynayacağım. Buraya atlayacaktır o. Güzel. Bizimkiler ejderi alsınlar. Ben de buna gidiyorum. Ya da şu yöneye gideyim. Şu yönenin önüne çıkacağız direkt. Tamam, o dönecektir kanka oraya. Güzel. Gel buraya. Şimdi bizimkiler biraz geç de olsa Baron'a geldiler. Diana'yı görüyoruz. Diana mid de. Bunu seriden alırız abi burada. Sonra base atar eşyayı bitiririz. Bayağı bir güçlendiğimizi düşünüyorum ben artık. Bunun X P de bizi on altı değil on beş buçuk yaptı abi. Gayet tatlı oldu. Yukarıya gideceğim. Yukarıdan biraz daha X P alıp ondan sonra base atacağım. Şöyle ultiyi attık. Son anda yetiştik vallahi var ya. O ultisini de öldüremeseydi o çocuğu bizim V'yi keserdi yani. Arkasından diğerlerini de keserdi bence. Yasuo olduğumuz için Samira'nın skill'lerini ve hasarını engelleyebiliyoruz. Yasuo değil de bir başka şampiyon oynasaydık bu arada şu skora K D'ye sahip olamayabilirdik dostlar. Yani perfect oynamıyorum ama şu an oyunu tutuyoruz denilebilir yani. Şurada önümüzde de Katarina çıkacak. Şöyle koşu yoluna bir tane.
Tamam. Şuna bir tane bitkinlik attım. Bir de buradan. Mahvolmuş pardon. Tamam gel bakayım sen de buraya. Ah be, stun yedik. Tüh. Tamam. Şöyle koşu yoluna. Bunu dodge'ladık. Güzel. Ultimiz var şu anda. Samira'ya atacağım. Ah be, yetmedi. Dur bakalım. Şuna bir tane daha ulti attık. Ee, ultisini atarsa problem yaşayabiliriz aslında. Var ya burada. Çok güzel. Yat oğlum aşağı. Buradan da oyunu galiba. Şu çocuğu bir kesmem lazım önce. Okey. Flash'ını attı. Kulelere vuruyoruz abi. Minyonları kesiyorum önce ki. Çocuğu bir keselim ya. Buna da vur abi. Oyunu bir v dokuz bir şekilde Yasuo'yla taşıyoruz dostlar. Videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.